Ateşe bacını sikeyim. Bir canım var gülüm kurban senin yoluna, adını kazıdım jiletle koluma. Bir canım var canım kurban senin yoluna, adını kazıdım jiletle koluma. Ne acı ne sızı hiçbir şey fark etmedim. Ben yaşamayı ölmeyi bir tek senle öğrendim. Ne acı ne sızı hiçbir şey fark etmedim. Ben yaşamayı ölmeyi bir tek senle öğrendim. Ben rüzgar gibiyim estikçe savrulan, detaylar gibiyim koştukça yorulan. Ben rüzgar gibiyim estikçe savrulan, detaylar gibiyim koştukça yorulan. Ben aşık gibiyim sevdasına kavuşamayan, ben yaşamayı ölmeyi bir tek sende öğrendim. Ben aşık gibiyim sevdasına kavuşamayan, ben yaşamayı ölmeyi bir tek sende öğrendim. Bir canım var gülüm kurban senin yoluna, adını kazıdım jiletle koluma. Bir canım var canım kurban senin yoluna, adını kazıdım jiletle koluma. Ne acı ne sızı hiçbir şey fark etmedim, ben yaşamayı ölmeyi bir tek senle öğrendim. Ne acı ne sızı hiçbir şey fark etmedim, ben yaşamayı ölmeyi bir tek senle öğrendim. Ben rüzgar gibiyim.